Ne yapıyoruz biz? Şu halimize bak. Ya kavga etmeden, tartışmadan bir günümüz geçmiyor, duramıyoruz. Böyle mi olacak?
Böyle olacak. Tam da böyle olacak. Biz tartışacağız. Birbirimizi yiyeceğiz. Sonra sarılıp barışacağız işte. Tam da böyle olacak Esra.
Sen böyle mi yaşamak istiyorsun?
Aynen böyle yaşamak istiyorum. Biz tartışalım, barışalım. Annelerimizi idare edelim. Ne bileyim, Ekrem bizim başımıza türlü türlü belalar açsın, ondan kurtulalım. Ben babanın o müthiş projelerine para yatırayım, sonra hep beraber batalım. Ben bunların hepsine varım. Ama yeter ki seninle birlikte olalım. Esra biz çok zorluk çektik. Çok bekledik, yeter. Sadece anın keyfini çıkartalım. Hadi. Geliyor musun?
Geleceğim.